Adalet ve Kalkınma Partisi yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden sonra dizginleri tamamen bıraktı. Eğitime karşı başlattıkları kampanyalarda had safhada. En son ne kadar eski milletvekili varsa, ne kadar milletvekili aday adayı varsa bunları rektör yaparak üniversiteleri bilim yuvası olmaktan çıkardı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin arka bahçesi haline getirdi. Bu tam anlamıyla Cumhuriyetle hesaplaşmaktır, eğitim devrimleriyle hesaplaşmaktır. YÖK'ü kaldıracağı iddiasıyla iktidara gelen, on iki Eylül yasalarıyla hesaplaşacağını iddia eden Adalet ve Kalkınma Partisi, on iki Eylül yasalarının arkasına sığınarak siyaset yapmaya devam ediyor. YÖK'e atadığı yeni beş yönetim kurulu üyesi YÖK'ü gerçekten on iki Eylül ürünü olmaktan çıkarmak öte on iki Eylül ürününü A K P ürünü haline getirdi. Bu duruma sessiz kalmak, Cumhuriyet devrimlerine ve eğitim devrimlerine seyirci kalmak anlamına gelir. Hep birlikte Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu uygulamasına dur demek hepimizin görevi. Gün eğitime, Cumhuriyete, eğitim devrimlerine ve Cumhuriyet devrimlerine sahip çıkma günüdür. Gün Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarına karşı birlikte mücadele günüdür.